Fatih Selim'le dedesi parkta salıncakta sallıyormuş Fatih Selim'in dedesi. Ay ne kadar güzel. Çok özlemiş Fatih Selim dedesini. O da gelmiş buraya. Oyun oynamışlar, balon şişirmişler. Sonra Fatih Selim'i salıncakla sallamış dedesi. Oo çok güzel. Sıkı tutun anneciğim, sıkı tutun. Yerde de bir tane top var. Sonra da top mu oynayacaklar acaba? He, top oynayacaklarmış biraz sonra. Terliklerini çıkarma. Bak bak bak. Şimdi terliklerini çıkart. <gasps> Atma dedim terliklerini sana. Niye attın? Niye attın terliklerini? Atma. Atma Fatih Selim. Bak yaramaz çocuğa bak bak bak. Bütün terlikleri yere attı. Şimdi nasıl inecek aşağıya acaba? <laughs> Kaydıraktan da kayacak mısın Fatih Selim? Hadi kay. Hadi kay. İn. Dikkatli dikkatli in ama, tamam mı? Göster dedene marifetlerini. Bak nasıl gidecek şimdi. Nasıl iniyor. Gel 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 gel. Koş koş. Bak bak bak. <laughs> Hoppa yaptı, evet.
Dedeciğim hadi buna top atalım bence.
Ah çok güzel basket.
Güzel bir oyun olsun bu şimdi.
Bak buradan top atacak deden şimdi.
Şimdi buradan çekil bakayım, çekil
Yo yo çekil oradan, bak deden topu atacak. Yok bir şey. Ne? Ah atamadı. Deden atamadı topu. Hadi bir daha deneyin. Bak çekil. Oley! Hadi sıra sende. Sen de at. Hadi Fatih Selim.
Gel gel.
Al topu, top atacaksın hadi. Topu getiriyor şimdi, atacak. Basket. Oley! <laughs> Nasıl attı bak, nasıl attı. <laughs> Fatih Selim. Hadi şimdi bir bay bay yapıp mama yiyeceğiz, tamam mı? Hadi bay bay yap anneciğim. Kapatıyorum ben videoyu. Görüşürüz. Görüşürüz.